Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me!
Merhaba çocuklar, hikaye zamanı. Bakalım Caillou bugün neler yaptı? Bugünün hikayesi Caillou'nun büyük arkadaşı.
Caillou bak bu Andre. Annesiyle ben çocukluğumuzdan beri arkadaşız.
Caillou, Andre'nin hiç de küçük olmadığını düşündü. Aslında Andre çok büyük görünüyordu.
Sen çok büyümüşsün Andre. Kaç yaşındasın?
Altı yaşındayım.
Neden biz konuşurken sen Andre ile oynamıyorsun?
Gel bir kale yapalım hadi.
Senin oyuncakların yok mu? Buldum bile. Hadi top oynayalım.
Hayır, evde olmaz.
Yakala.
Aa, ıı. Kalemi yıktın.
Hayır, ben yıkmadım, sen yıktın.
Evde top oynanmasına izin verilmez.
Ee, gel o zaman başka bir şey oynayalım. Saklambaç oynayalım mı?
Tamam, ben saklanacağım.
Tamam, sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geliyorum. Geliyorum. Caillou, neredesin? Caillou, neredesin?
Caillou bu çıplak ayaklara dayanamadı, hafifçe gıdıkladı.
Hey!
Aa, olamaz.
Seni buldum.
Aa, aa, bu adil değil, ben düştüm.
Evet Adil. Sobelendin Caillou.
Başka bir şey oynayalım lütfen.
İyi. Tamam. Odanda oyuncakların var mı?
Andre Caillou'yu çok üzüyor.
Beni bekle, robotumu getireceğim. Andre, robotumu getirdim. Aa, bu da neydi? Sandalyemi kırdın.
Andre, canın acıdı mı?
En güzel sandalyemi kırdı. O artık benim arkadaşım değil. <laughs>
Andre, çok üzgünüm. Yarın için bir sargı bezi getireyim canım.
Tamam canım.
Caillou Andre'ye çok kızmıştı. Ama yarasını görünce onun için üzüldü.
Andre yaralandı mı anne?
Birazdan iyi olacağına eminim tatlım.
Caillou'nun sandalyesini kırmak istemedim. Kazayla oldu.
Neden biraz da dışarıda top oynamıyorsunuz?
Ama top ağaca asılı kalmış anne.
Ben alabilirim.
Hey, şuna bak.
Bekle. Bana bak, böyle vuracaksın.
Tuttum.
Caillou artık Andre ile oynamaktan hoşlanıyordu.
Hop. Hı?
Bak, top yine ağaçta kaldı. <laughs>